Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi ile alakalı hadiseyi biliyorsunuz. Yaşananları biliyorsunuz. Geçenlerde Yeni Şafak gazetesi iki defa haber yaptı. Yeni Akit'te yazı yazıldı bununla alakalı. Yeni Şafak manşete taşıdı. Şimdi orada sorular var. Hoca Efendi 10 aydır tutuklu. 10 aydır hapiste. Birileri sokakta yürüyorlar, birileri meydan okuyorlar. Ama Hoca Efendi'yi kimse dinlemiyor. Avukatlarını dinlemiyorlar. Talebelerini dinlemiyorlar. Efendim ne diyorlar? Eğer hakikaten bu birilerinin konuşturmuş olduğu Hoca Efendi'nin kızı iddialarında doğruysa o zaman bir, bu kız çocuğu kaç yaşında evlendirilmiş? Tam teşekküllü bir hastaneye götürülsün. Orada kemik yaşı tespit edilsin. Bunu istiyorlar. Bunun ilk defa ifadesini alan, o heyetin içinde yer alanlar, polisler kimler, savunmasında yer alan avukatlar, bunlar mahkemeye davet edilsin. Orada bunlar dinlensin. Geçenlerde haberdi. Gazetelerde vardı. Çapa'da bir psikiyatrist, profesör 30 tane ailenin evladını aileden koparmış. Onlara ilaçlar vermiş. Sonra bu çocuklar annelerine, babalarına bunlar bize tecavüz ediyor diye iftira atmış. Anne babaya o çocuklar doktorun ve ilacın tesiriyle, etkisiyle anne baba hapse atılmış. Geçenlerde tespit edildi, doktor yakalandı, doktoru hapse attılar, psikiyatristi. Şimdi bunlar da diyor ki Yusuf Ziya Hoca Efendi'nin yakınları, ya bu kızla görüşen psikiyatrist kim? Hangi ilacı verdi? Nasıl bir reçete yazdı? Bunları söyleyin. Mahkeme bunları incelesin. Sonra bu kız evliyken bununla görüşen Zeki adındaki o radyocu kim? Evli bir kadınla kendi eşiyle konuşur gibi nasıl konuşuyor? Bu namussuz, ahlaksız kim? Çağırıyor. Al altınları gel diyor. Neden bunu çağırmıyorlar? Bu namussuzu neden çağırmıyorlar? Neden davet etmiyorlar? Yani kemik yaşının tespit edilmesi için neden tam teşekküllü bir hastaneye sevki için yapılması gerekenler yapılmıyor? Daha bir sürü soru var ama bu sorulara mahkemece yetkili kurullar tarafından cevap verilmiyor. Hoca Efendi 10 aydır tutuklu. Efendim, Beraat-ı zimmet asıldır. El aslu beraatu zimme. Yani suçsuz olması bir insanın asıl olandır. Varsa bir suçu o zaman koyun ortaya. 10 aydır neden birine zulmediliyor? Neden hapiste saklanıyor? Çıkarın. Yeri belli, yurdu belli. Şu kadar ilaç kullanan zavallı bir adam. Böyle bir adamı orada saklıyorsunuz. Yani tutuksuz dışarıda yargılayın onu. Mahkemeye çağırın, gelsin, orada ifadesini versin. Kardeşlerim, birileri kalkıyor, İslam'la alakalı olduğunu söyleyen kadın dernekleri ahkam kesiyorlar, böyle olacak diyorlar. Arkasında kim varsa gidilecek diyorlar. Yetkililer, siyasetçilerden aldıkları güçle onları arıyorlar, şunları arıyorlar, mahkemeyi etki altında bırakıyorlar. Kardeşlerim, birilerinin gücü şimdi olabilir. Bunu yapabilirler. Ama şunu unutmamak lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i vali olarak Yemen'e gönderirken buyuruyor ki: İttaki davetel mazlum fe innehu leyse beynehu ve beynallahi hicabun. Mazlumun duasından da bedduasından da kork Muaz'ım. Mazlumla Allah arasında perde yok Azze ve Celle arasında. Şimdi Hoca Efendi hani suçunu ortaya koyun. Ortaya koyulmadığına, ispat edilmediğine, 10 aydır orada yattığına göre o zaman bir mazlum var. O mazlumun duası, o mazlumun bedduasını Allah Teala yerde bırakmaz. Cenab-ı Hak mühlet verir, Cenab-ı Hak imhal eder ama ihmal etmez kardeşim. İnne badşe rabbike leşedid. Allah Teala'nın yakalaması, hesaba çekmesi dünyadaki o güç merkezlerinin hesabına benzemez. Rabbim buyuruyor ki: Küllü nefsin zâikatul mevt ve innema tuvaffavne ucurakum yevmel kıyame. Bu ayetin bir anlamı da şu. Allah Teala yapılan iyiliklerin ya da zulmün hesabının bir kısmını dünyada sorar. Göreceksiniz. Hoca Efendi şu ana kadar mazlum görünüyor. Zulmediliyor ona. Neden? Birileri memnun edilsin diye bu yapılıyor. Göreceksiniz. Ona bu zulmü yapanların ahir ömrüne bakın. Cenab-ı Hak hayatlarının en son zamanlarında aciz kaldıkları, çevrede kimse kalmadığı anda hesabı sorar. Şunu unutmayın kardeşlerim. Osmanlı'da bir derviş varmış. Bir gün berbere gitmiş. Tıraş oluyor. Ustaya vur demiş. İçeriye mahallenin kabadayısı girmiş.
Ensesine tıraş olan yere elini vurmuş, kalk bakalım kabak demiş, kaldırmış zavallı. Sonra kendi oturmuş, konuşmaya devam ediyor o zavallının aleyhine. O da ses çıkarmıyor. Sonra tıraş oluyor, çıkıyor. Giderken at arabası geliyor. Araba attan ayrılıyor. Adamı altına alıyor. Demir ok geliyor, adamın göğsüne saplanıyor. Kabadayı orada ölüyor. Berber dışarıya çıkıyor, bakıyor adama kan revan içerisinde. Sonra dönüyor dervişe, ensesine tokat yiyen o dervişe diyor ki, ya bu kadar fazla olmadı mı? Derviş diyor ki, o zavallı, o mazlum, ben ona hakkımı helal ettim. Kabak helal etti de bu kabağın sahibi Allah Azze ve Celle var. O atılan tokat gayreti ilahiye dokundu. Kardeşim, şu an eğer Yusuf Hoca hakikaten böyle bir şey yaptıysa onu diyoruz zaten. Mahkeme cezayı ortaya koysun. Neyse o çekilsin. Ama diyor ki ben böyle bir şey yapmadım. Ben kızımı 6 yaşında evlendirmedim. Bunlar iftira. Kızımın imanını çaldılar. Şimdi kızın üzerinden bana, dinime, imanıma sövüyorlar. Hücum ediyorlar. İslam'ı geçinen o feminist çevreler, onlar da içeride dışarıda siyasetten aldıkları güçle mahkemeyi etkilemenin peşinde. Şimdi onlara diyorum ki, evet Yusuf Hoca o derviş makamında. Sen o kabağı yalnız görüyorsun. Ama onun bir sahibi var. Allah Azze ve Celle. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İtteki davetel mazlum. En yakınlarına mazlumların dualarından, beddualarından korkun buyuruyor. Yani ben bunları Yeni Şafak'a referans göstererek söylüyorum. Orada 9 tane soru var. Onlara cevap versinler. Kız mahkemeye getirilsin. Efendim o savunmalar, onları alanlar, onlar çağrılsın. Ve en önemlisi yaşı tespit edilebilmesi için tam teşekküllü bir hastaneye götürülsün. Kimler ona hangi ilaçlar verdiler bunlar açıklansın. Neyi kimler saklanıyor? Birilerini memnun edebilmek için bunun cübbesi var, bunun sarığı sakalı var, vuralım ona, dinsizler bizi alkışlasın. Her duruşmanın öncesinde izinsiz LGBT'ci, şunlar bunlar, aile düşmanları mahkeme önünde gösteri yapıyor, İslam'a meydan okuyorlar. Neden bunlara müsaade ediliyor? Elbette hakikat ortaya çıkacaktır.
Unutmamak lazım. Yusuf Hoca'nın sahibi var. Mazlumların sahibi var Allah Azze ve Celle. O hiçbir şey ihmal etmiyor. İmhal ediyor, mühlet veriyor. Vakti gelince göreceksiniz. Zulmedenlerin Allah Teala ahir ve akıbetini neyliyor görürsünüz kardeşlerim. Bunu bir tarafa not edin. Allah Teala'ya emanet olun.